Merhaba sevgili gençler, Alfa Fizik'e hoş geldiniz. T Y T Fizik kampına devam ediyoruz. Bugün altıncı dersimizdeyiz. Newton'un hareket yasalarıyla ilgili değişik, güzel, orijinal sorular çözeceğiz. Ayrıca mini özet bilgilerde de temel kavramları şöyle sizlere kısa kısa hatırlatacağım. Birinci soruyla başlıyoruz. Düz bir yoldaki K L araçlarının hız zaman grafikleri, M aracının ise konum zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre hangi araç içindeki varlıklar hareket değişimine karşı direnç gösterir? Bakın, hareket değişimine karşı direnç gösterme olayı denildiği zaman hemen aklımıza Newton'un birinci hareket yasası, yani eylemsizlik yasası aklımıza geliyor. Bu eylemsizlik yasası ile ilgili bazı kavramları şöyle bir hatırlayalım. Bir cisim üzerine etki eden net kuvvet sıfırsa, ki bunu kuvvet kısmında da söylemiştik, cisim hareket durumunu değiştirmez. Yani bu ne demek? Cisim başlangıçta duruyorsa durmaya devam eder. Hareket halinde ise hareketine devam ettirir. Yani sabit hızlı hareket yapar. Hareket halinde ise engelle karşılaşıncaya kadar hareketine devam eder. Cisimlerin hareket durumlarını koruma isteğine eylemsizlik diyoruz ki bu eylemsizlik maddenin temel özelliklerinden biridir. Yani bütün maddeler eylemsizlik yasasına uyar arkadaşlar. Ortak özellik diyoruz bakın. Her maddenin uyduğu bir özellik eylemsizlik prensibidir. Otobüsün şoförü aniden frene bastığında öne doğru hareket etmemizin nedeni o andaki hızımızı, yani içinde bulunduğumuz hareket durumunu koruma isteğinden geliyor. Şoför frene bastığı zaman ani bir fren yaptığında ne oluyor? Ha diye herkes öne doğru böyle bir hareket söz konusu oluyor. Nereden kaynaklanıyor bu? Normalde bakın biz otobüsle birlikte yere göre bir hızımız vardı. Otobüs durmak istiyor ama içindeki insanlar, varlıklar ne yapıyor? Hareketini devam ettirmek istiyor. Sen dur arkadaş, ben yoluma devam etmek istiyorum diyor ve öne doğru harekete zorlanmamızın sebebi budur. Duruyorken aniden kalktıkları zaman geriye doğru bir meyletmemizin sebebi de yine durmak isteğimizden kaynaklanıyor. Başlangıçta duruyorduk ya, yine durmak istiyoruz. Ama araç gidiyor. İşte bu eylemsizlik dediğimiz olay, bu tür olaylar arkadaşlar, bunu böyle bir hatırlatıyoruz. Pekala, soruya dönecek olursak, ne zaman hareket değişimine karşı işte bir direnç gösteriyor? Araçlar ivmeli hareket yaptığı zaman. İvmeli hareket, yani net kuvvet yoksa bir defa ivme yok zaten. İvme yoksa da harekete karşı bir direnç gösterme yok. Mesela belediye otobüsü sabit hızla gidiyorsa siz hiçbir yerde tutunmanıza gerek yok. Ama hızlanıyor ya da yavaşlıyorsa mutlaka bir kayıştan, bir direkten, bir yerlerden tutunmak zorunda kalıyorsunuz. Aksi takdirde devrilirsiniz, yıkılırsınız. İşte o tutunmak isteme, tutma, asılma bir harekete karşı bir direnç gösterme demektir. Burada da ancak hız değişimi varsa harekete karşı bir direnç var. Bakıyoruz birinci şekilde sabit hızlı hareket yapmış ve üçüncü şekilde bakın bunun eğimi neyi veriyor? Hızı veriyor. Dolayısıyla eğim sabit olduğu için üçüncü grafikte de, yani şu konum zaman grafiğinde de hız sabit. E hız sabit olduğu zaman direnç gösterilmez. Ancak hızın değişmesi durumunda, yani şu L aracın içindeki varlıklar bir direnç gösterir. Buna göre doğru cevap yalnız L, B seçeneğidir.
İkinci soru, ikinci soru da yine Newton'un eylemsizlik yani birinci prensip eylemsizlik yasasıyla ilgili olan bir soru. Ne diyor soru? Vildan şekil birdeki gibi bir bardağın üzerine kağıt, kağıdın üzerine de metal bir para koyduktan sonra kağıdı aniden şekil ikideki gibi çektiğinde para bardağın içine tık düşüyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye soruluyor. Tek tek inceleyelim yargıları. Vildan bu deneyle maddelerin eylemsizlik yasasına uyduğunu göstermiştir. Burada içine düşmesinin sebebi nedir kağıdı çekmesine rağmen? Kağıt hareket ediyor ama aniden hareket ettiği zaman buradaki para diyor ki kağıda, sen git arkadaş, ben hareket durumumu korumak istiyorum ve yerinde duruyor. E altından kağıt çekildiği zaman tek bardağın içerisine düşüyor. Evet, birinci yargı doğru. İkinci, metal kağıtla birlikte gitmeyip hareket durumunu korumak istemiştir. Elbette ki korumak istiyor. Bu eylemsizliğin gereği arkadaşlar. Bunu sen isteğe bağlı bir şey değil yani bu. Bütün madde dediğimiz kütlesi olan, uzayda yer kaplayan her şey zaten madde olduğuna göre her madde eylemsizlik prensibine uymak zorunda. Üçüncü yargı ne diyor? Bu deneyde eylemsizliğin ölçüsünün kütle olduğu anlaşılmıştır diyor. Şimdi eylemsizliğin ölçüsü kütle. Bakın orada bir problem yok. Hatta şurada bakın, onu ben şuraya özet olarak yazdım. Eylemsizliğin ölçüsü kütledir. Kütle büyüdükçe eylemsizlik de büyür. Büyük araca belli bir hız kazandırmak, küçük araca hız kazandırmaktan daha zordur. Ya da aynı hızda giden iki araç düşünün. Biri büyük, biri küçük. Büyük aracı durdurmak, küçük aracı durdurmaktan daha zordur. Daha büyük bir kuvvet gerektirir. Daha fazla bir enerji gerektirir. İşte buradan kastımız nedir? Eylemsizliğin ölçüsü kütledir derken bunu kastediyoruz. Tamam, bu doğru bir ifade. Fakat ne diyor bakın? Bu deneyden eylemsizliğin ölçüsünün kütle olduğu anlaşılmıştır diyor. Böyle bir şey yok ki. Farklı iki tane kütle, onların kıyaslanması vesaire, az önce verdiğim örnek gibi böyle bir durum var mı bu deneyde? Yok. Bu olmadığı için bu ifade yanlış. Bu deneyden çıkarıldığı ifade ettiği için yanlış. Yoksa eylemsizliğin ölçüsü kütledir. O yanlış demek istemiyorum. Sakın farklı anlamayın. Buna göre doğru cevap bir ve iki C seçeneğidir. Üçüncü soru. Sürtünmesi önemsiz yatay düzlemdeki X, Y, Z cisimleri eşit büyüklükteki yatay kuvvetlerin etkisindedir. Cisimlerin hız zaman grafikleri şekildeki gibidir. Cisimlerin kütleleri M X, M Y, M Z olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir diye soruluyor. Newton'un ikinci hareket yasasıyla ilgili bir soru. Newton'un ikinci hareket yasası denildiği zaman hemen F eşittir M A gelecek. Bakın benim hemen alt tarafımda F eşittir M A. Geçen seneki videolarda göreceksiniz. Kel kafamın üzerinde sürekli F eşittir M A duruyordu. F eşittir M A'yı mutlaka bilmeniz gerekiyor ve yorumlarını da iyi yapmanız gerekiyor. Bakın şu net kuvvetle ivme kesinlikle vektörel olarak aynı yönlüdür. Bu ne demek? Net kuvvet artıyorsa ivme artıyor. Net kuvvet azalıyorsa ivme azalıyor. Net kuvvet sıfırsa ivme sıfır. Net kuvvetin işareti negatifse ivmenin işareti negatif. Pozitifse o da pozitif. Ne zaman? Kütle sabitken. Bakın bunu gözden kaçırmıyoruz. Grafik bize neyi söylüyor arkadaşlar? Hız zaman grafiği verildiğine göre hız zaman grafiğinin eğiminden, yani karşıyı komşuya oranladığımızda delta V bölü delta T bana ivme değerlerini verecektir. A eşittir delta V bölü delta T ya da Grafiğin eğimine eşittir. Eğimi en büyük olduğu için bir defa A X ne olacak? En büyük olacak. Sonra A Y geliyor. A Z ise en küçük olacak. Bu şekilde ivmeler arasındaki ilişki sıralıyoruz. F eşittir M çarpı A bağıntısına göre şuradaki net kuvvetin sabit olduğu verilmiş bize. Eşit büyüklükteki yatay kuvvetlerin diyor. Yatay doğrultuda cisimlere kuvvet uygulanıyor. Şimdi bunlar şu aynı. Bu aynıysa bakın ivme ile kütle ters orantılıdır. Bazıları bunu yorumlamakta zorlanıyor. O zaman ne yapın arkadaşlar? Şöyle yapın. Bakın A eşittir F net bölü M dediğiniz zaman bu sabit. O zaman kütle ile ivmenin ters orantılı olduğunu daha net olarak görebilirsiniz. Bu ne demek? İvmesi en büyük olanın kütlesi en küçük demektir. Bu durumda kütle en küçük M X olacak. İvmesi en küçük olanın kütlesi en büyük olacak. Yani M Z en büyük olacak. Arada ise M Y olacak. Kütleler arasındaki ilişki bu şekilde olacak. Buna göre doğru cevap A seçeneğidir. Dördüncü soru. Sürtünmenin önemsiz olduğu düz bir yolda K cismi yatay F bir, F iki, F üç kuvvetlerinin etkisinde belirtilen yönde sabit hızla hareket ediyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye soruluyor. Şimdi şu özette bazı şeyleri hatırlayalım bakın. Duran cisimlerin üzerine kuvvet uygulandığında cisim bileşke kuvvet yönünde harekete geçer. Bu net. Hangi yönde kuvvet uygulanıyorsa o yönde harekete geçer. Başlangıç anı bu şekilde. Hareket halindeki cisme hareket yönünde net kuvvet uygulanıyorsa cisim hızlanan hareket yapacak. Yani doğu yönde giden bir cisme siz doğu yönde bir kuvvet uyguluyorsunuz. Ne olur? Doğu yönde hızlanır. Ama batı yönünde bir kuvvet, ters yönde bir kuvvet uygularsanız ne olur? Cisim önce yavaşlar, durur, sonra ters yönde hızlanmaya başlar. Tabii sürekli kuvvet uygulanıyorsa. Ama duruncaya kadar durduktan sonra kuvvet kaldırırsanız orada durur. Bunları mutlaka bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Hatta şunu da söyle. Mesela bir yatay atışı biliyorsunuz. Bir uçurumun kenarından bir cismi V sıfır hızıyla attınız denize doğru uçurumun kenarından. E bu cisim ne yapacak? Şöyle bir yörünge izleyecek. Neden? Çünkü attığınız anda bakın bunun aşağı doğru bir ağırlık kuvveti var. M G ağırlık kuvveti. Eğer uygulanan net kuvvetle hız vektörü aynı yönlü değilse bakın yörünge değişiyor. Yani eğrisel bir yörünge izliyor. Bu yatay düzlemde de bunu yapabilirsin. Masanın üzerinde mesela bir tarafa cismi attınız ama farklı bir tarafa doğru kuvvet uyguladınız. Yani böyle ne yapar? Döner yani. Dönme hareketi yapar. Eğrisel bir yörünge izler. Tabii çembersel hareket demiyorum, ayrı. Bunlara dikkat ediyoruz arkadaşlar. Bu mini hatırlatmaları yaptıktan sonra şimdi sorumuza gelelim. Birinci yargı ne diyor? F üç kuvvetinin büyüklüğü F bir ve F iki kuvvetinin büyüklüklerinin toplamına eşittir. Doğru mu? Doğru. Çünkü sabit hızla gidiyorsa net kuvvet sıfırdır. E net kuvvetin sıfır olması ne demek? Bir tarafa uygulanan kuvvetlerin toplamı ters tarafa uygulanan kuvvetlerin toplamına eşit olacak. Sürtünmeler önemsiz diyor. Bakın henüz daha sürtünmelere girmedik. Bu durumda F üç kuvvetinin büyüklüğü F bir kuvveti ile F iki kuvvetinin büyüklüklerinin toplamına eşit olacak. Bakın büyüklük vurgusunu yapıyorum. Yoksa bunlar vektörel olarak düşündüğümüz zaman eşit değil. Çünkü yönleri farklı. Yönleri zıt. Bunları biliyor olmanız lazım. Birinci yargı doğru. İkiye bakıyoruz. F bir kuvveti yok edilirse, F bir kuvvetini ben yok ettiğim an ne olacak? Bileşke kuvvet bakın bu tarafa doğru olacak.
E o zaman ne olacak? Hareket yönünde olacağı için net kuvvet hızlanan hareket yapacak. Doğru mu? Tabii ki doğru. üçe bakıyoruz. F üç kuvveti yok edilirse cisim yavaşlayan hareket yapar demiş. F üç kuvvetini yok ettiğim zaman bakın bu sefer de ne olacak? Bileşke kuvvet hareket yönüne zıt olacak. E hareket yönüne zıt olan net kuvvet cismi yavaşlatır, durdurur. Eğer hala uygulamaya devam ediyorsa tabii ki ters yönde hızlandırır. Bu başlangıç için yavaşlayan hareket yapar demiş. Doğru. Buna göre cevap bir, iki, üç E seçeneğidir. Beşinci soru. Sürtünmesiz yatay düzlemde M kütleli cisme şekil birdeki gibi kuvvetler uygulandığında cismin hız zaman grafiği şekil ikideki gibi oluyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye soruluyor. Birinci yargı, cismin ilk hareket yönü F üç kuvveti yönündedir. Şimdi bakıyoruz, bir defa sürtünme olmadığına göre şunu hiç dikkate almıyorsunuz. Görmezlikten geliyorsunuz onu. Şimdi F üç kuvveti de F bir kuvvetinden büyük. E ne yapmış bu cisim? Hızlanan hareket yapmış bakın. Hızlanan hareket yaptığına göre e, cismin ilk hareket yönü, yani ilk hız vektörünün yönü F üç kuvvetinin yönünde olmak zorunda. Aksi takdirde yavaşlayan hareket yapması lazımdı. Eğer sola doğru hareket ediyor olsaydı ve F üç kuvveti de daha büyük olduğu için harekete zıt yönlü bir kuvvet olduğu için yavaşlayan hareket yapması lazım. Bakın şu grafikten ve şu kuvvetlerin büyüklüğünden birinci yargının doğruluğunu anlıyorum. Gözden kaçırmayın. Cismin kütlesi üç kilogramdır demiş. Burada bir hesap yapmamız lazım. Bakın hemen Newton'un ikinci hareket yasasını yazıyorum. F net eşittir M çarpı A. Net kuvvet, bakın sürtünme olmadığı için şu o F ikiyi dikkate almıyoruz dedik. Net kuvvet otuz iki eksi yirmi eşittir. Açık açık yazıyorum. Kütleyi bilmiyorum. M çarpı A. A'yı nereden bulacağız? Tabii ki hız zaman grafiği bize boşuna verilmemiş. Şuradan eğimden bulacağım. Eğim eşittir ivme, o da eşittir. Bakın karşı. Şu karşı kenar ne kadar? on altı. Yani on altı bölü dörtten dört metre bölü saniye karedir. Buraya çarpı dört yazıyorum. on iki eşittir M çarpı dörtten kütlenin üç kilogram olduğunu buluyoruz. Yani ikinci yargı da doğru. üçe bakıyoruz. F üç kuvveti kaldırılırsa cisim yavaşlar, durur ve ters yönde hızlanan hareket yapar demiş. Doğru mu? F üç kaldırdığım zaman hani başlangıçta hız vektörü bu tarafa doğruydu ya. F üçü kaldırdığımda bakın kuvvet sadece net kuvvet F bir kuvveti kalıyor. O da hız vektörü yönüne zıt. Ne yapacak? Yavaşlatacak, durduracak, ters yönde hızlandıracak. Bakın kaç defa söyledim bunları. Bazen fazla tekrar ediyorum ki zihnimize iyice yerleşsin arkadaşlar. Gereksiz tekrar elbette ki hoş bir durum değil. Ama önemli noktaların tekrar edilmesi akılda kalıcılık açısından önemlidir. Bu da doğru. Buna göre cevap bir, iki, üç E seçeneğidir. Altıncı soru. Düz bir yolda hareket eden cismin hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye soruluyor. Birinci yargı sıfır T zaman aralığında cisme hareket yönünde net kuvvet uygulanmıştır. Bundan önceki sorularda da çözdük. Bakın hareket yönünde net kuvvet uygulanıyorsa bu tarafa doğru hareket yönü diyelim. Ama ne yapıyoruz biz cisme?
Aynı yönde F kuvveti uyguluyoruz. O zaman ne yapacak? Hızlanan hareket yapacak. sıfır T aralığında cisim hızlanan hareket yapmış. Demek ki hareket yönünde bir kuvvet uygulanmış. Bu da aynı zamanda bunu şuradan da yorumluyoruz. Bakın F net eşittir M çarpı A bağıntısına göre. İvme ile net kuvvet aynı yönde. Bakın burada eğimine baktığımız zaman hız zaman grafiğinin eğimi ivmeyi veriyor. Eğimin işareti ivmenin işaretidir. Burada eğim sağa yatık olduğu için pozitif, ivme de pozitif. O halde net kuvvet de pozitif. Yani pozitif yönde kuvvet uygulanmıştır diyoruz. Buna göre birinci yargı doğru. İkiye bakıyoruz. T iki T zaman aralığında net kuvvet sabittir demiş. T ile iki T aralığında hız sabitse ivme nedir? Sıfırdır. Bunu bilmemiz gerekiyor. Çünkü ivmenin delta V bölü delta T olduğunu, yani birim zamandaki hız değişimi olduğunu, eğer hızda bir değişim yoksa ivmenin olmayacağını mutlaka biliyor olmanız lazım. Ancak hızda değişim varsa ivme diye bir kavram karşımıza çıkıyor. İkinci aralıkta bakın ivme sıfır ise net kuvvette sıfır demektir. Bu ikinci yargı yanlış. Üçe bakıyoruz. iki T üç T zaman aralığında cisme hareket yönüne zıt yönde net kuvvet uygulanmıştır. Bakıyoruz iki T üç T aralığında yavaşlayan hareket yapmış. Hız zaman grafiği bize onu söylüyor. E, yavaşlayan hareket yapıyorsa mutlaka harekete zıt yönde bir net kuvvet uygulanmıştır. Hatta burada şöyle de diyebiliriz arkadaşlar. Negatif yönde bir kuvvet uygulanmış da diyebiliriz. Neden? Çünkü üçüncü aralıkta bakın ivme negatif. İvme negatifse net kuvvet de negatif. Yani negatif yönde bir kuvvet uygulanmıştır. Soru o şekilde de sorulabilirdi. Bu da doğru. Buna göre cevap bir ve üç D seçeneğidir. Yedinci soru. Oyuncak arabayı şekil birdeki gibi parmağınızla kolaylıkla hareket ettirebiliriz. Fakat yatay yolda benzini bitmiş ve boşa alınmış arabayı itmek o kadar da kolay değildir. Buna göre bu olayla ilgili yargılarından hangileri doğrudur diye soruluyor. Bunu kısmen birinci ya da ikinci soruda izah etmiştik. Çünkü eylemsizliğin ölçüsü kütle demiştik. Kütle büyüdükçe eylemsizlik de büyür. Büyük araca belli bir hız kazandırmak, küçük araca hız kazandırmaktan daha zordur. Kütlesi büyük olan cisimleri durdurmak, küçük olanı durdurmaktan daha zordur. Bunun nedeni kütledir. Buna göre yargılara tekrar bakalım. Birinci yargı ne diyor? Cisimlere uygulanan net kuvvet sabit iken cismin kütlesiyle ivmesi ters orantılıdır. F net eşittir M A bağıntısında buradan ya da A'yı çekersek daha rahat görmemiz için F net bölü M'den ivme ile kütlenin ters orantılı olduğunu mutlaka görmemiz gerekiyor. Tabii ki bu sabit iken, kuvvet sabit iken. Yani ikisine de diyelim ki eşit kuvvet uyguladınız. E ne olacak? Tabii ki oyuncak arabayı hızlandırmak, büyük ivme kazandırmak daha kolay olacak. Birinci yargı doğru. İkiye bakıyoruz. Eylemsizliğin ölçüsü kütle olduğundan kütlesi büyük olan cisimlere harekete karşı daha fazla direnç gösterir. Harekete karşı daha fazla direnç göstermesinin sebebi kütlenin büyük olmasıdır. Büyük araçları hareket ettirmek zordur küçüklere göre. Bu da doğru. Üçe bakıyoruz. Kütlesi büyük olan cisimlerin ivmesi her zaman küçüktür demiş. Kütle ile ivme ters orantılı. E kütlesi büyük olanın ivmesi küçüktür diyoruz. Ne zaman? Kuvvet sabit iken arkadaşlar. Ancak o şartla bakın bunu söylenebiliyor. Yani bu Yorumları yaparken bunlar çok çok önemli. Halbuki bize ne demiş bakın? Her zaman diyor bakın. Kütlesi büyük olan cisimlerin ivmesi her zaman küçüktür. Her zaman küçük olmaz. Çok daha büyük kuvvet uygularım. Kütlesi büyük olan ivmesi küçük olan ivmesinden çok daha büyük de olabilir. Şartlara dikkat edin ya. Bu yanlış. Buna göre doğru cevap bir ve iki C seçeneğidir. Sekizinci soru. Bakın sekizinci soruyla birlikte etki tepki yasasına geçtik. Önce Newton'un birinci hareket yasası ile ilgili sorular çözdük. Sonra ikinci yani F eşittir M A temel yasayla ilgili sorular çözdük. Şimdi de etki tepki yasasıyla ilgili soruları çözelim. Amerikan futbolu oynayan iki sporcu çarpıştıklarından biri görseldeki gibi yere düşüyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye soruluyor ama öncesinde etki tepki ile ilgili bazı durumları hatırlayalım. Bakın etkileşim halinde olan iki cisim arasında her zaman bir kuvvet çifti bulunur ve iki cisim üzerine de kuvvet etki eder. Etkileşim halinde bakın. Tek başına bir defa kuvvet bulunmuyor arkadaşlar. Mutlaka kuvvet çift şeklindedir. Bir etki, diğeri tepki. Biz buna etki, tepki, kuvvet çifti diyoruz. Etki tepki kuvvetleri eşit ve zıt yönlü olduğundan aşağıdaki gibi yazılır. Yani büyüklükleri eşit, yönleri zıt demektir. Bu ifade şu eksinin anlamı nedir? Biri diğerinin tersi yönünde olduğunu söylüyor. Bütün kuvvetler çifttir ve hiçbir kuvvet tek başına bulunmaz. Mesela dünya aya bir kuvvet uyguluyor dedik. Ay da dünyaya uyguluyor. Bakın bunlar etki, tepki, kuvvet çiftidir. Bakalım şimdi sorumuza dönelim. Ayaktaki sporcunun etki kuvveti yere düşenin tepki kuvvetinden büyüktür demiş. Bu kesinlikle yanlış. Çünkü her zaman etki kuvvetiyle tepki kuvveti eşit büyüklükte zıt yönlü. Bakın o düşüyor diye sakın bu daha büyük bir kuvvet uyguluyor şeklinde düşünmeyin ha. Adamın gözüne bir yumruk atıyorsunuz. Adamın gözü de sizin elinize yumruk atıyor. Sizin uyguladığınız kuvvetle gözün sizin elinize uyguladığı kuvvet daima eşit büyüklükte ve zıt yönde. Ama adamın gözü morarıyor, sizin elinize hiçbir şey olmuyor. Bu elin yapısı ve gözün yapısıyla alakalı arkadaşlar. ÖSYM sordu mesela. Bir araç gidiyor hareket halindeyken aracın camı sineğe çarpıyor. E sinek ne oluyor? Camda eziliyor veya fırlıyor gidiyor. Arabanın sineğe uyguladığı kuvvetle sineğin arabaya uyguladığı kuvvet eşit büyüklükte ve zıt yönde. Bazı öğrenciler bunu algılamakta zorlanıyor bakın. Sakın ha, hareketin şekli ne olursa olsun o etkileşim varsa etkileşimin şekli ne olursa olsun eşit ve zıt büyüklükte diyoruz. İkiye bakıyoruz. Etki ve tepki kuvvetleri eşit büyüklükte ve zıt yönlüdür. İşte bu doğru. Daha büyük kuvvet uygulayan ayakta kalır. Daha büyük kuvvet uygulayan ayakta kalır. Ne dedik deminden beri? Ne kadar sen uyguluyorsan o da sana o kadar uyguluyor. E diyeceksiniz hocam o niye yıkılıyor? Onun denge durumuyla alakalı o. Yoksa uygulanan kuvvetin ve tepki kuvvetin büyüklükleri eşittir. Bu yanlış. Buna göre doğru cevap yalnız iki B seçeneğidir.
Dokuzuncu soru yine etki tepki ile ilgili. Şekildeki gibi kızağı çeken at, kızağı çekme kuvveti yani etki uygularken kızak da ata bir tepki kuvveti gösterir. Etki kuvveti tepki kuvvetini eşit büyüklükte ve zıt yönde olduğuna göre kızağın hareket etmesi aşağıdakilerden hangisi ile açıklanabilir? Ben öğrencilere hep soruyordum. Masanın üzerinde diyelim ki kitap duruyor veya işte ders anlatırken tebeşir kutum vardı benim bir tane. Tebeşir kutu duruyor. Parmağımla şöyle ittiriyorum. Arkadaşlar madem etki tepkiye eşit ve zıt yönlü, o halde bu tebeşir kutusu niye hareket ediyor? Hemen orada öğrenci şunu düşünüyor. Ha, eşit, zıt yönlü, e birbirini götürür. O zaman hareket etmemesi lazımdı. Bileşke kuvvet sıfır. Hocam siz daha büyük kuvvet uyguluyorsunuz derlerdi. Hayır arkadaşlar, ben daha büyük kuvvet uygulamıyorum. Bakın ben ne kadar uyguluyorsam tebeşir kutusu da benim parmağıma o kadar uyguluyor. At arabaya ne kadar kuvvet uyguluyorsa araba da ata o kadar kuvvet uyguluyor. Ha, burada dikkat edilmesi gereken olay şu. Bu iki kuvvetin bileşkesi sıfır değil. Neden? E çünkü farklı cisimlere uygulanıyor. Etki arabaya ise tepki atadır. Bakın burada etki topa, tepki futbolcunun ayağına uygulanıyor. Bakın etki tepki kuvvetleri farklı cisimler üzerine uygulandığından birbirlerinin etkisini yok etmez. Bileşke sıfır şeklinde alamazsınız. Ayağa uygulanan net bir kuvvet var. Topa uygulanan net bir kuvvet var. O zaman sen topa bir tekme atıyorsun. Madem bileşke sıfır de dediğin zaman topun hareket etmemesi gerekiyordu. Ama top hareket ediyor. İşte topa net bir kuvvet uygulanıyor. O da senin uyguladığın etki kuvveti. Ya tepki kuvveti, o senin ayağına uygulanıyor. Momentumdan da hatırlarsanız etki tepki şeyleri momentumda geçer. Mesela bir ateş ediyorsunuz. Bakın geriye tepiyor. Top atıldığı zaman geriye teper. Neden? Çünkü etki mermiyedir. Tepki topadır. Top onun tepki kuvvetinin etkisiyle geriye doğru tepiyor. Topun kütlesi çok büyük olduğu için tabii ki tepme hızı küçük oluyor. Onu momentumda ayrıca inceleyeceğiz. Şekilde etki topa, tepki ayağa uygulanır. Top net kuvvetin etkisiyle harekete geçer. Olay bu. İşte biz de burada neye bakacağız? Bu duruma bakacağız. Etki ve tepki kuvvetleri eşit büyüklükte ve zıt yönlü olması. Hayır, bununla ilgili değil. Tepki kuvveti etki kuvvetinden büyük olması. Bir defa büyük olamaz. Etki kuvveti tepki kuvvetinden büyük olamaz. Etki ve tepki kuvvetleri farklı cisimler üzerine uygulandığında birbirinin etkisini yok etmemesi. İşte olay bu. E şıkkına da bakalım. Bazı durumlarda tepki kuvvetinin oluşmaması. Hayır arkadaşlar, tek başına kuvvet olmaz dedik başlangıçta, bundan önceki soruda. Mutlaka çifttir dedik. Etki, tepki, kuvvet çifti. Bakın bir sonraki soruda bunun farklı boyutunu yine açıklayacağım. O da farklı. Evet, bu da yanlış. Neyle açıklanabiliyor? Ancak şu D şıkkındakiyle açıklanabiliyor. Doğru cevap D seçeneğidir. onuncu ve son soruyu çözüyoruz. Meltem yatay düzlemde duran G ağırlığındaki cisme şekil birdeki gibi düşey doğrultuda F kuvveti uyguluyor. Şekil ikide ise Can ve Mert ipin ucunu çektiklerinde ip dengelenmiş kuvvetlerin etkisinde kalıyor. Yani yenişemiyorlar böyle. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi şu etki, tepki, kuvvet çiftine geçmeden şu özetimize bir bakalım. Çünkü burada kritik nokta var. Düşey duvardaki cisim üzerine şekildeki gibi duvara dik doğrultuda K noktasından parmak ile kuvvet uygulandığında Cisim de parmağa tepki gösterir. Ne kadar etki o kadar tepki. Ne kadar para o kadar köfte meselesi. Ayrıca bu kuvvet cisim tarafından duvara etki kuvveti olarak iletilir. Katılar biliyorsunuz uygulanan kuvveti aynı doğrultuda iletiyor. Duvar da cisme en tepki kuvveti uygular. Burada K ve L noktalarında iki farklı kuvvet çifti oluşmaktadır. Heh, şimdi burada ben yine öğrencilere şunu soruyordum. Bakın parmağın uyguladığı kuvvet ile duvarın bu yeşil cisme uyguladığı tepki kuvveti acaba etki tepki kuvvet çifti midir? Hayır. O, hocam nasıl olur ya falan. Bildiğimiz şeyleri de unutturuyorsunuz bize. Limit yayınlarının Türkiye geneli denemesini hazırlamıştım ben. Orada öğrencinin biri yorum yazmış benim kanala. Diyor hocam bu ne biçim soru, ben bildiğim şeyleri de unuttum falan gibilerden. Ben de dedim ki demek ki doğru bilmiyormuşsun bazı şeyleri. İşte bu soru aracılığıyla yanlış bildiğin şeylerin doğrusunu öğrenmiş oluyorsun demiştim. Öyle bir mesaj, cevap yazmıştım. Şimdi burada dikkat edeceğiniz en önemli şey şu. Buna dikkat ettiğiniz zaman bakın rahatlıkla etki, tepki, kuvvet çifti olayını çözersiniz. Nedir o? Etki ile tepki, kuvvet çifti olabilmesi için aynı cisim üzerine uygulanmaması gerek. Kesinlikle etki, tepki, kuvvet çiftinde farklı cisimlere uygulanıyor. Bakın demin topa vuran futbolcu. Etki topa, tepki ayağa. Bakın farklı cisimlere. Şimdi burada ben parmağımla yeşil cisme kuvvet uyguluyorum. E, duvarda yeşil cisme tepki kuvveti uyguluyor. Ha demek ki ikisi de aynı cisme uyguluyorsa bu etki tepki kuvvet çifti olamaz bunlar. Bunu ben short videoda da kısaca anlatmıştım. Burada bakın parmak bir etki yapıyor. Tam K noktasında yeşil cisim de parmağa tepki gösteriyor. İşte bunlar etki tepki kuvvet çifti. Ayrıca gidiyor bu yeşil cisme uyguladığım kuvvet duvarı itiyor. Duvar da yeşil cismi itiyor. Bakın yine farklı cisimler üzerine uygulanıyor. Onlar da ayrı bir kuvvet çifti. Burada yine hemen mevzu olmuşken bakın şurada veriyor üçüncü yargıda ama bakın burada Can ile Mert. Şu Can olsun, şu da Mert olsun. Bakın Can ne yapıyor? İpe, ipe bir kuvvet uyguluyor. İp de Can'ın eline bir kuvvet uyguluyor. İşte burada etki tepki kuvvet çiftleri bunlar. Şimdi Mert de bir kuvvet uyguluyor bakın. İp de Mert'in eline bir kuvvet uyguluyor. Bunlar da ayrı bir etki tepki kuvvet çifti. Yoksa Mert'in uyguladığı kuvvetle Can'ın uyguladığı kuvvetler etki, tepki, kuvvet çifti değil. Neden? Çünkü ikisi de ipe uyguluyor. Bakın etki, tepki, kuvvet çifti olabilmesi için farklı cisimler üzerine uygulaması gerekiyor. Şurada bakın Can ipe uyguluyor, İp de Can'a uyguluyor. Bakın işte bunlar heh, etki, tepki, kuvvet çifti oldu şimdi. Mert ipe, ip de Mert'e. Farklı. Olay bu. Üçüncü yargının yanlış olduğunu açıklamış olduk. Bire bakıyoruz. Meltem'in uyguladığı F kuvveti ile N, şuraya bir virgül atalım. Etki tepki kuvvet çiftidir diyor. Hayır arkadaşlar, parmak cisme kuvvet uyguluyor. E yer de bu cisme N kadar bir kuvvet uyguluyor. İkisi de yeşil cisme. O zaman etki tepki kuvvet çifti olabilir mi? Bunlar olamaz. Bak şurada açıkladığım gibi bu da yanlış. Üçe bakıyoruz. F ile G ağırlık kuvvetlerinin toplamı N normal kuvvetinin büyüklüğüne eşittir. Evet, burada N nedir? N buradan uygulanan F kuvveti ile cismin ağırlık kuvvetinin toplamına eşittir. İşte şöyle diyebiliriz bakın.
F ile G'nin toplamı kadar bir kuvvet yere bir etki yapıyor. Yerde cisme tepki gösteriyor. İşte onlar etki tepki kuvvet çifti diyebiliriz. Bu doğru cevap yalnız iki B seçeneğidir. Evet sevgili gençler, bakın bunlarla ilgili ben geçen sene geniş olarak konuyu anlattım. Yani Newton'un hareket yasalarını ara örnekleriyle daha geniş olarak daha fazla örneklerle konuyu anlattım. Arkasından da yine bu sorulardan tabii ki farklı sorularla ikinci bir video çektim. Yani Newton'un hareket yasalarıyla ilgili T Y T oynatma listesinde, geçen seneki T Y T oynatma listesinde iki tane video var. Biri konu anlatım, bir soru çözüm videosu. Buradan eksiği olanlar varsa oraya lütfen baksın, incelesin, dinlesin, örnekleri çözsün. Daha net bir şekilde konuyu öğrenmiş olacak. Ayrıca burayla ilgili bundan önceki dersimde açıklama yapmıştım. Mutlaka takip ettiğimiz kitabın testlerini çözüyorsunuz arkadaşlar. Bakın takip ettiğimiz Limit yayınlarından bu benim T Y T Soru Bankası'nın Newton'un hareket yasalarıyla ilgili testlerini mutlaka çözerek konuyu iyice pekiştirin. Hepinize iyi çalışmalar, başarılar diliyorum.